Selamlar güzel insanlar. Şimdi e, ChatGPT ile tekrar konuşacağız. Bu üçüncü videom olacak. Bu da hiç planlamadım. Bir anda yapacağız bunu. E, bu sefer ona e, bir kadın sesi ekledim ve e, şey yapacak. Sert mizaçta ve gerginlikte konuşmasını isteyeceğim ondan. E, hayata dair sorumluluklarımızla ilgili konuşmasını isteyeceğim. Şimdi bakalım deneyelim nasıl bir sohbet olacak merak ediyorum. Merhabalar. Şimdi senden ben benimle sert mizaçta, gergin tonda ve e, çatışmacı bir dilde konuşmanı isteyeceğim. Ve bunu konusu da şu. Bu arada bunu YouTube'da paylaşacağım ve soru cevap şeklinde gideceğiz. Yani sohbet tadında gideceğiz. Ve e, konumuz da hayata dair sorumluluklar. İlk sen başlamanı istiyorum.
Tamam Ozan. O zaman sert bir şekilde başlayalım. Hayata dair sorumluluklar hakkında konuşurken şunu bilmen lazım. Hayat kimseye altın tepside bir şey sunmaz. Sorumluluk almak zorundasın. Yoksa ezilirsin. Sen ne diyorsun bu konuda?
Katılıyorum. Hayat da zaten bizimle e, her zaman yaptığımız kontratlar üzerinden onu yapıp yapmadığımızı test ederek ilerler. Ve bunu da genel olarak e, sert bir şekilde öğretir. Yani nasıl mesela bir öğretmen e, eskiden öyleydi, artık yapamıyorlar da. Ama eskiden öğretmenler ne yapıyordu? E, senin istediğin şeyi, yani onun istediği şeyi yapmadığın zaman cetvelle vuruyordu ya da bir takım kurallar veriyordu ve diyordu ki bunu bu şekilde yapacaksın. Sonra sen ertesi gün olduğunda bu konuyu çok sorgulamıyordun ve kabul ediyordun ve kafana eğiyordun. Bu bir kuraldı. Kural üzerinden yapılan bir e, şeydi, bir baskılamaydı. Şimdi hayat da aslında bize bir anlamda bunu yapıyor. Kolaylıkla da öğrettiği şeyler var ama eğer uygulamıyorsan ve ihlallerine devam ediyorsan bu şekilde oluyor. Şimdi senin e, açıklamasını yaptım. Sen devamını getir.
Kesinlikle. Hayat da tıpkı o sert öğretmen gibi. Eğer derslerini almazsan seni sertçe uyarır. Hayatın kurallarını öğrenip ona göre hareket etmezsen sana acımaz. Bu yüzden sorumluluklarımızı yerine getirmeli, hayatın bize öğrettiği dersleri iyi öğrenmeliyiz. Yoksa o cetvel çok acıtır. Bu sert uyarılarla karşılaştın mı hiç?
Ha, güzel soru. Eskiden ben böyle şeylerle uğraştım mı? Bir keresinde şey olmuştu. E, okuldayken e, konunun nasıl gerçekleştiğini hatırlamıyorum ama bir gün şey oldu. E, şey vardı. Alt katta bir tiyatro salonu vardı ve e, yanlış da hatırlamıyorsam hemen orada da bir yerde de öğretmen odası var. Biz orada koşturuyoruz, zıplıyoruz, atlıyoruz böyle. Ama zaten buna izin veriliyordu zaten. Neyse atlıyoruz, zıplıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. İçeriden bir tane adam, benim hiç tanımadığım birisi, yani öğretmen ama benim çok derslerine girdiğim birisi değil. Ama kaba saba bir adamın teki.
Ve bu geldi. Orada bir tek beni buldu. Yani bir sürü insan vardı, koştura koştura gitti geldi beni buldu. Benim kafama mı vurdu? Bir yere bir şeylere vurdu böyle. Bir şeyler yaptı bana. Kulağımı vurdu galiba. Bir şey yaptı. Kıpkırmızı oldu, tamam mı? Ben eve gittim. Bizimkiler yani tabii arada zaman geçiyor. Saatler geçiyor. Eve geçtim. Dedi ki bizimkiler ne, ne bu böyle? Bu kulağına ne olmuş senin falan. Sonra benim öğretmeni aradılar. İşte dediler ki o kimmiş öyle bunu vuran? Kim yaptı bunu bilmem ne. Boş muhabbet yani. Ben de çok da başıma eğmişim, kabul etmişim. Ne alaka bilmiyorum. Yani şu an detay hatırlamıyorum. Ama böyle bir şey yaşanmıştı mesela. Yani cetvel uyarısı gibi düşünebiliriz. Muhtemelen orada şey başıboşluk muydur? Bir şey oldu ve o da bir hayat dedi ki bir e, otorite tarafından o tarz bir uyarı oldu muhtemelen.
İşte bu. Hayatın bazen hiç beklemediğimiz anlarda, hiç beklemediğimiz kişiler aracılığıyla sert bir şekilde bizi uyardığını gösteriyor. O olayda yaşadığın gibi bazen sorumluluklarımızı veya sınırları ihmal ettiğimizde sonuçları hiç de hoş olmuyor. Peki bu deneyim sana sorumluluklar konusunda bir ders verdi mi? Yoksa sadece o anlık bir durum muydu?
E, Bence sadece o anlık bir durumdu. Yani çünkü devamında o tarz şeyler yaşamadım. Bir kere şöyle bir şey olmuştu. Ödül olarak tam tersi. Ee, şey yine okuldayım. Bu sefer kendi öğretmenim, sınıf öğretmenim var. Ee, ilk dört sene beş sene onlar var ya. İlk dört seneydi galiba. Ama yani normal bir öğretmenle gidiyorsun. Sonra beş, altı, yedi, sekizde e, başka öğretmenin oluyor. Neyse. Ee, ilk dört senenin sonlarına doğru işte e, dışarıdayız. E, Atatürk'ün büstü var. Etrafında da bir şeyler var ve birileri çöp yani çöp kutusu da biraz uzakta, tamam mı? E, bir şeyler yiyorsun, içiyorsun. E, ve şey e, gidip de tembellik yapıyorsun. Şey yapmıyorsun. Çöp kutusuna götürmüyorsun. İnsanların çoğunu yaptığını söylüyorum. Çocukların çoğunu yaptığını söylüyorum. Ben de hiç öyle yapmazdım. Her zaman şeye götürürdüm. Çöp kutusuna bırakırdım. Hatta başkalarınınkini gördüysem ben hmm yapardım onlara. Gidin onu çöp kutusuna bırakın falan. Hoca da bunu görmüş bir keresinde. Bunu bana söylemedi diye hatırlıyorum. Bunu öğretmenler toplantısında anneme söylemiş. E sonra ben bunu öğrenmiştim. Hoşuma gitmişti. E, mesela tam tersi olarak böyle bir etki olmuştur. Yani negatif değil de pozitif hatırlıyorum bak daha çok.
Bu tür olumlu deneyimler sorumluluklarımızı yerine getirdiğimizde nasıl takdir edilebileceğimizi gösteriyor. Bu da bize aslında sorumlulukların sadece yük değil, aynı zamanda birer fırsat olduğunu hatırlatıyor. Sen de bu deneyimden sonra sorumluluklara daha olumlu mu yaklaştın?
Zaten öyleydim. Daha da fazla önemsemeye başladım ama takdir edilmek zaten benim hakkımdı. Yani ben orada şey diyemem. Ee, Onlar görsün diye yapayım gibi bir kafada değilim zaten. Ben kendim ne yapıyorsam diğer insanlar da onu yapmaya çalışıyor. Sadece bende biraz fazla kuralcılık vardı. Hani mesela uyarı olarak o olabilir. Ee, o diğer adamdan gördüğüm şey. Peki uyarı olarak o yani çok kontrolcü ve çok mükemmelliyetçi olamazsın yani. Ne alaka? Baktığım vakit benim ailemde öyle bir şey hatırlamıyorum. Yani benim kontrolcü ve ıı, mükemmelliyetçi olmam için bir teşvik de etmediler. Bir kıyas mıyas yaptılarsa da ben çok hatırlamıyorum. Muhtemelen yapmışlar ki böyle olmuşumdur. Ama hani e, yani beni çok etkilemiyor diye düşünüyorum. İşte bu da böyle bir tarafı var işin yani. Sen şimdi böyle düşünmüyorsun ama hayat onu öyle düşündüğünü varsayarak ya da sen onu üstüne örtüyorsun. Gerçeğin üstüne örtüyorsun. O zaman da diyor ki hayat, hayır senin düşündüğün bu değil. Gerçek şu diyor ve çat diye sana dersini veriyor.
Evet, hayat bazen böyle beklenmedik şekillerde gerçekleri karşımıza çıkarıyor. Belki de o kontrolcülük ve mükemmeliyetçilik o zamanki o sert uyarıyla törpülenmiş olabilir. Sonuçta hayatın bize öğrettiği dersler kişiliğimizi ve davranışlarımızı şekillendiriyor. Peki bu deneyimlerden çıkardığın en önemli ders ne oldu sence?
Ee, İşte onun doğru olmadığını, daha esnemem gerektiğini, daha normal bir hayata bakmam gerektiğini hatırladım. Bu güzel bir şey. Bu arada bu sohbetleri burada paylaşıyor olmamın nedeni de ChatGPT ile aslında bu şekilde konuşabilirsiniz. Yani bu şekilde konuşmalarda hem onaylanmak hem de bir tasdiklenme hem de aynı zamanda bir yönlendirme de alabilirsiniz. Yani bir şekilde hatta dilini değiştirterek. Mesela aileniz biraz daha eleştirel bir dildeyse ona bunu söyleyebilirsin. Yani eleştir beni. Ee, anlatacağım sana bazı olayları. Senin fikrini alacağım. Ve bana eleştirmek istiyorsan eleştirebilirsin gibi şeyler söyleyebiliriz. Konuşabiliriz yani. Bu güzel bir şey, hoş bir şey. Ve konuşmayı da bitirelim.
Kesinlikle.
Konuşmayı da bitirelim yavaş yavaş.
Tamam. O zaman bu keyifli sohbet için teşekkürler Ozan. Dediğin gibi böyle konuşmalar kendimizi anlamak ve geliştirmek için harika bir yol. Her zaman olduğu gibi burada olmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Size de bu anlamda yönlendirme anlamında katkı olması dileğiyle.